<laughs>
One four eight three six to the nine.
Bir beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar, bugün bugün ormanda lee sin oynuyorum. Yuumi Jungle oynayacağız bu arada arkadaşlar, yorumlarda görmüşüm. üç kere falan denedik, çıkmıyor abi, çok zor video. Çok gerçekten A D Yuumi Jungle yani aklımda, merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim, yarın bin artı A P Alistar gelecek. Kaçırmamak için zili açabilirsiniz ve abone olmayı unutmayalım. Utanlar var, baktım istatistiklere. Bir kontrol etsen yeterli olacaktır. Like'ı da şu an başta çözelim ve videolarımız hoşunuza gidiyorsa daha tam ekrana geçmediysek like de atabiliriz. Çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hayatım Yasuo'cum ben geliyorum lan. Davut ki geldim benim. Şimdi bunun duvarı da yok. Duvarını da kullanmıştı. Aha kuleden de yedi enayi. Şimdi en fazla flash atar. Attı da zaten. Balım. Zing kafana yedim bir şeyi. Tamam, buraya itmeye yardım ettim. dört level oldum. Şimdi Nocturne'le karşılaşabilirim. Neredesin? Aha Allah belanı, bana pusu kurmuş, tipe bak tipe. Harbi bana pusu kurmuş, tipe bak tipe. Bak şimdi bak bak. Oğlum ya onu yapmasam Veigar'ı öldürmüştüm ben adamı ya. Aa bizim. Aa Veigar'ın nesini düşman sandım. Girmiyorum içine. Totemle girdim. <laughs> Beynim yandı ya. Vallahi tekrar mid'e gelsem biz ne oluyor lan? Ha. Bir şey yapamayız gibi. Niye? Manası yok bizim çocuğun. Oo tutuşturunu aldım. Gayet worth. Yasuo bekle bakayım, canın da azalmış. Şimdi tutuşturunda yok. Eğilik manam var mı? Veigar'da hiçbir şey yok. Ben geldim lan. Öyle bir şey yok. Vur aşkım. Vur balım. Zing. Tamam ölmeyeyim. Ölmeyeceğim. Burayı Allah milyonlar vuruyor. Burayı da yetersem beş level olacağım. Tamam yeter artık, daha vurmayın. Nereye kadar vuracaksınız? Tamam beş olduk. Artı Veigar'ın koridor etmesine yardım ettim. Manası yok çünkü. Dönebiliriz. Aha bizimki de alt tarafta. Nocturne'un tipe bak. Sizce kasacağım item ne olacak? Bu sefer bir değişiklik yapalım mı? Yapalım anasını satayım. Sinsi pençe alayım. Şimdi Nocturne'u yakalar mıyım acaba kurtlarda ya? Aha burada almış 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 almış. İpne. Bunu da kırmış. Oho. Bota geliyorum. Gördüler beni. Beni gördüler. Atsana lan Q'yu. Atmazsan ölürsün. Ölmedin de. Flash'ın gitti. Tamam tamam mükemmel. Hadi be, tutuştura kalmasın, bana kalsın. Tamam okey ya benim için. Biraz bot. Aa o adam öldü mürük. Oğlum rahat olsana ya. Bu kim beni öldürecek? Ama ben de onu öldüremeyeceğim. Öyle bir sıkıntı var. Aa şifa geldi. Nasıl bir şekil yapılabilir? Kanka dur, ben ne diyecektim? Nocturne geldi. Tamam hiç zorlamaya gerek yok. Flash'ını alabilirim Nocturne ama seni zorlarsan.
Aha. Yok baba, bir cacık çıkmayacak. Ben zor öldürürüm onu şu an. Aha, erkeğe bak, erkeğe bak, erkeğe. Erkek erkek. Ee, onu aldım bir tane. Mavi aldım. Allah'tan bak. Yumi'yi gördün mü? Çok iyi gördü. Çok iyi gördü dedi. Bu ibne dedi buradan gelir dedi. Ben dedi burayı kapatayım dedi. O zaman şimdi botun flash'ı yok. Hiçbir şey yok. Yasuo motor oldu zaten. Bir bota bir tur daha gideceğim ben. Bakayım ne olacak. Bu arada ürünlerimi de şöyle göstereyim. Direkt yakınlaştırayım bakarsanız buradan. Şimdi kızlar aha çok güzel. Gene açılmışlar. Gene kapışıyorlar. Şu an beni görme ihtimalleri yok. E, Yumi, Yumi ben geldim. Yumi beni görebilirsin Yumi. Yumi beni görebilirsin. Kimseyi görme, beni gör Yumi. Öyle lan. Öyle lan. Bak şimdi. Biraz biraz evet ümit vermek istedim. Şimdi bir tur Yasuo'ya gidelim yolumuzun üstünde. Nocturne'un bir de stopa çıkmış bir kırmızısına bakacağım onun. Varsa var. Benim ormanı çalacak ibne. Büyük ihtimal çalmış olabilir. Aha. Aha. Ay. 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 Biraz yamuk oldu ama helal et hakkını Yumi. Veigar. E şimdi ne yapacağız? Bir bot bir mid. Bir bot bir mid derken kimi gördük orada? Ay. Geldim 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 geldim. Aha içinden geçti adamın. Selamünaleyküm. Ne haber? Bak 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 bak. Heyecan yapsın, heyecan yapsın. Atmayın baba Q'yu, heyecan yapsın. Düz vura vura kesin. <laughs> Ben de bundan zevk alıyorum. Kızlar tekrar bota geliyorum. Bak gene farkındalar. Gir oğlum. Gir oğlum. Kaçış modundalar. O lan ne alaka lan? Yumi tuttu, beni tutmadı ki o. Baba bu saatten sonra bir cacık çıkmaz buradan. Hiç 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 zorlamaya gerek yok. E madem öyle tekrar geliş yapılabilir mi oraya? Yapılır. Şu keşke çıksaydı mükemmel olurdu. Ultim var. Beni gördü ya. Nasıl gördüm birader ya? Ay gel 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 gel, neredesin? Neredesin bir tanem? Öldün çık, şifa mifa kurtarmaz seni oğlum. Dön şimdi. iki buçuk K para. Şimdi sinsi pençeyi bitirdik. Ayakkabı tabii ki sarı çiyan olacak. Bir de şöyle yapalım. İki tane de kontrol totemiyle çıkabiliriz. Şimdi kırmızıma çökeyim. Bak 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 bak. Vadinin alametini almış. Bak kırmızımı alayım da geliyorum, beklesin. Buradan ne yapılır? Top yapılır. Derken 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 sıkıntı. O arada vurmasın bize yeterli olacaktır. Bizimkinin can durumu ne? Bizimkinin mana durumu yok. Giremem şu an. Farkındayım balım. Rahat ol. Bizimkiler geliyor. Totem attık. Tamam tamam, rahat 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 rahat. Öl ulan. Öl ulan. Vay vay. Güzel güzel. Ultim yoktu, oyun yapamadım. Mecburen kaça kaç oynadık. Hasar çıkmadı. Ayakkabı çok riskli bir hamle ya.
Hı, kule vur lan. İbne kule vursana ibne, istemesen vurursun. Ay çok güzel tuttu be. Şu tutmasa ölmüşüm. Düz vura vura öldüremezdim ben onu. Tamam bir tur dönelim şimdi, gidelim kuşlarımızı alalım. Çok fark ettiyseniz çok kırılganız tamamen ayakkabıdan dolayı. Şimdi kendi alt ormanımı dönüyorum. Adamlara alttan bu sefer şuradan gireceğim. Onu hiç beklemiyorlar bu arada, bak şimdi. Ölme la Harmony. Harmony. Ölme lan. <laughs> Aha öldü lan. Elektrik niye geç patlıyorsun? Aynı anda patlasana, boşuna E atıyor senin yüzünden. Zing. Nereye gitti lan o adam? Hmm, İtem oluyor. <laughs> Yok öyle bir şey. Asla dönene kadar kurtuldum demeyin beyler bayanlar. Şu aha kırmızı var, mavi var, burada Veigar var, mid var. Geldim ulan. Yine çok güzel tutturdun, adamsın. Yapıştır. Ay ay bize ulti atıyor. Ay bize ulti, ben de sana atayım zınk. Tamamen şekil amaçlı, yoksa gerek bile yoktu. Aa, kırmızı var da topa gitmeyeceğim şu an. Kırmızıyı falan alayım ben. Şimdi buradan boş durmak yok. Boş durmanı kimse sevmez. Alt tarafa direkt geliyorum lan. Geldim la. Bekle. Bekle, doğru zaman, doğru yer, doğru hamle. Geldim. Yapıştır oğlum. Aha o da olur. O da olur hayatım. Tamam kaçtık. Ay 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 ay. Ortalık karıştı oğlum. Vur oğlum. Vur oğlum. Bitti tertemiz. Tamam üç K para oldu. Dönmenin vakit gelmiştir. Şimdi ne alınabilir item olarak? Ulti alırsam fıldır fıldır gezebilirim. Şu parça alalım, sonrasına bakarız. Tabii ki bu itemi de alabiliriz. Ama oha iki dakika iki dakika totem süresi olmaz birader. Yumi de iyi takıldı ha peşime. Sevdin mi lan Yumi beni ha? Tamam ultiyi de geliştirdik. Ultimiz kırk sekiz saniye. İtemle beraber otuz sekiz saniye. Geldim. Neredesin? Gel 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 gel. Balım ne haber? Bak sakin. Bak. Hiç vurmuyorum bile bak. Aa, o ne? Oğlum geri yatıp daha Q'yle uçacaktım ben üstüne. Biraz şekil peşindeyim de öldü. Kaç vuruyor lan? sekiz yüz ne oğlum? İnsan gibi vur lan. O ne lan? Dalga mı geçiyorsun? Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Ha? Zing. Hadi bay bay. Biraz daha yaklaş. Oğlum ne yapıyorsun? Ya bende yok mu? Bende yok mu? Ben neyi bekliyorum? <laughs> Çok iyiydi. Bak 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 bak. Geçiyor kaçıyor. Gördü o beni, gördü. Vay yavrum benim. Ay gene çok güzel tuttum lan Vigo. Gene çok güzel tuttum lan Vigo. Victor Hugo. Zing. Kaç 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 kaç. Kaç, kim ölüyor? Kim öldü? Kimse ölmedi. Lan. Hey. Ha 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 ha. Varan bir. Varan iki. Varan iki gel gel gel. Dursana oğlum. Dursana biraderim. Biraderim için Varan üç geldi. dört beş nerede? Yeni doğdu herhalde.
<laughs> Az önceki tek yapacaktım ama olmadı. Ama kendi geldi tekrar ölmek için, okey. Aha. Aha benim manita manita manita. Zın, görünmez yerden geldim. Tak anasının nikahını. Tak. Baba coştular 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 coştular. Coştular. üç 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 üç. dört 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 ölme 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 be ölme be işte kule niye stackleniyorsun sen sürekli kule? Çıktım girdim işte, bilerek çıktım orada bir tekrar yüz vurmaya başla bana be. Kanka öldüm nerede ya? Allah razı olsun. Karşıdan da F F geldi. otuz bir killi bir Lee Sin maçı. Aşağıdan arkadaşlar rica ediyorum abone olmayı unutmayalım. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayalım. Sağdan dünkü videomuza gidebilir. Kendinize iyi bakabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.